Durağımız nerede? Kemerlerimizi bağlayıp nereye geldik?
Bugünkü durağımız Bitlis.
Bitlis'e mi geldik? Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Kemerlerinizi bağlayın kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biz çok uzun bir yolculuğa çıktık. İstanbul'dan Bitlis'e geldik. 1500 kilometre yol. Bu yaklaşık 2 haftalık bir tura başladık. Bugün Bitlis'teyiz durağımız. Ahlat'a geldik.
Turumuzun birinci ayağı.
Evet. Ahlat'a geldik. Ahlat'ta Ani Harabelerindeyiz şu anda. Yok, Ani Harabeleri değil.
Bir harabe şehirdeyiz.
Harabe Şehir. Aynen, Harabe Şehir'deyiz. Buradan Selçuklu mezarlarını gezeceğiz. Daha sonrasında da ne yapacağız?
Nemrut'a çıkacağız.
Nemrut Krater Gölü'nü göreceğiz.
Evet.
Vesaire vesaire gezeceğiz. Buradan turumuzu artık size açıklarız her gittiğimiz noktada. Hepinize iyi seyirler. Ben şimdi şöyle dış görünüşünü göstereceğim size. Burası böyle mağaralardan oluşan, gözlerden oluşan bir aslında dağı böyle oymuşlar gibi bir alan. Gayet de sanki eskitilmiş gibi bir yapısı var değil mi hayatım?
Evet.
Yani böyle eskitme bir mağaramsı, bir şehirimsi, böyle bir değişik bir şey.
Mağaraya oyup yaşam yeri haline getirmişler aslında. Peri bacalarındaki mantığın aynısı bir nevi.
Aynen, ama çok güzel görünüyor. Çok ilgi çekici görünüyor. Ben daha öncesinde buraya gelmiştim. Yaklaşık 2 sene önce girmiştim buraya, gezmiştim. Şimdi hep beraber gezelim. Tabii o zamanlar böyle şey yoktu. Böyle video çekmeye hayalimiz, bir şeyimiz.
Bir de şimdi gelirken fark ettik. Aslında bu arka tarafımızdaki yerlerde de hani harabe şehir diye geçiyor. Galiba daha henüz keşfedilmemiş, kazılmamış. Burada bir şehir de var. Yani arka tarafımda şu an benim gördüğüm yerlerde eski yapılar da var. İşte kale duvarı gibi yer var.
Evet.
Kale surları gibi yerler var. Onları da elimizden geldiğince size göstereceğiz.
İşte ben daha öncesinde geldiğimde görmüştüm. Şimdi senin az önce bahsettiğin yerleri gösterelim şöyle. Şöyle hep eski harabe evler var. Burası sanki daha yeni yapılmış bir yer gibi aslında ama bir yapı gibi. Şöyle hep eski. Şu aşağıda dere var. Sana dereden fotoğraf atmıştım, hatırlıyor musun?
Hı hı, hatırlıyorum.
Oralar falan orada.
<laughs>
Şimdi bakalım, fırsatını bulursak yine der gezeriz.
Tamam.
Bayağı da kalabalıkmış yani.
Evet, ziyaretçisi çok bugün. Bugün çünkü pazar günü.
Şimdi burasının böyle üst tarafına doğru çıkacağız. Üst taraflarını, sanki burası 2 katlı, <laughs> 3 katlı bir yer gibi. Bir görelim. Kamil el salla. Şu an evimizin ikinci katına çıkış yapıyoruz.
Böyle merdivenler var burada.
Şuradan çıksaydı ya.
Oo.
İşte gel gel. O cam var bak cam. Milattan önce 10.000 yılından kalma bir cam.
Burası baca deliğine benziyor. Ben onu gördüm. Burası bir oda.
Bakın burada tuvalet yeri var.
Böyle dolap gözleri gibi gözler.
Burası mutfak. Aa, burada tuvalet yeri var.
Ben nereye gidiyorum? Burayı sulamış.
Bura bayağı...
Tuvalet burası.
Ben orayı sulanır mı? Üf, burası acayip çiçek kokuyor.
Bura
Burada yapmışız. Çünkü ben yaptım.
Hayır, senden önce de kokuyor.
Daha eski.
Bence kalıntı falan kokuyor.
Evet aşkım.
Bence burası ahır ha.
Şimdi Çelik Emlak'a hoş geldiniz.
Evet.
Karanlıksın.
Burası 1+0 stüdyo daire
1+0 stüdyo daire.
Baca yapmışlar.
Klima boşluğumuz da var şurada.
Evet.
Burada hemen banyo yeri var.
Neolitik çağdan kalma, milattan önce 10 binlere dayanan sağlam yapıları düşünün ki yani yüzyıllar boyunca depreme dayanmış. Burası en dayanıklı yerlerden bir tanesi.
diyorsun.
Evet diyorum.
İnanmadık.
<laughs> Burasını ister mutfak ister yatak odası olarak kullanabilirsiniz ama bence Amerikan mutfak olması daha iyi. Buraya böyle bir bar taburesi alınıp iki kişi gayet güzel yemek yenebilir.
Peki şey şarkısı burada söylenir mi? Bir Barta Kulesi üstünde. Bir Barta Kulesi. Burası bir Barta Kulesi midir?
Evet. Bar taburesi olmaya müsait olabilir. Eğer klima istemezseniz şurada bir soba deliğimiz de var. Soba bacası.
Aa evet.
Soba bacası deliğimiz de var.
O zaman bir soba bacası üstünde Bitlis'i gezdiğim yaştayım diyerek
<laughs> Bitiriyoruz. <laughs>
henüz daha videomuzu bitirmiyoruz ama evet.
Burayı bitiriyoruz en azından.
Burada aynen burası balkon, burası seyir terası.
Duşta açık hava. <laughs>
Şöyle merdivenlerden iniş yapıyoruz. Aşkım senin şu an bize uyarı vermen lazım burada. Buralara gelirken.
Düzgün ayakkabılar giyin ki düşmeyin deyip ayağımda Crocs'la gelen ben. <laughs>
İnşallah videonun sonunda düştü demeyiz.
Hayır hayır düşmeyeyim. <laughs>
İçeride ne var?
İçeride şu an bir şey yok. Ama şurada böyle ocak gibi bir yer var.
Yanımıza köpek geldi yavru, korkma.
Karşı tarafta. Ay. <laughs> Minik kuş. Tipe bak tipe.
Hop, yalama beni.
Köpke. Köpke seni köpke.
Merhaba dostum.
<laughs>
Hatta buradan içeri de gireriz. Gel. Gel gel, senin içeri girelim buraya.
Isırma beni. Çekil şuradan. Hayır. Önce yapmış yapıyor sallanıyor, dikkatimi çekti.
Merhabalar, merhaba.
Bak farkındaysan buralar hep kullanım için. Nişler var burada.
Niş ne demek?
Yani oyuklar. Buralara eşya koymak için oyuklar var. Bak burada var. Belki şurayı aydınlatma olarak kullanıyorlardı. Mumlar koyuyorlardı buralara.
Olabilir, olabilir.
Belki burası banyodur. Çünkü burası çukur bir yer ya da ocak olabilir.
Bir saniye.
Merhabalar efendim. Evimize hoş geldiniz. Burası iki oda, bir de salon bir yer. <laughs> Salon. Size salonu göstereyim. Burası salon.
Burası peki şey mi? Yalak mı? İneklerin böyle yemeğini yediği.
Olabilir.
Yalnız örümcek ağlarına bakar mısın?
Ay çok korkutucu. <laughs> İyi koydum.
Ve kendi evinden korkan
Ama bak ben buranın ocak olduğuna eminim. Bence burası ocak.
ama baca gideri yok.
Ama yani yemek pişirmek için sadece.
Ne oldu? Şu anda bunu düşündüm ve sana çok manasız geldi.
<laughs> Ama bu oyuklar falan böyle işte mum koymak için buraya mumlarımızı koyuyoruz falan.
<laughs> Acaba burada kimler yaşamış? Ya hiç araştırmadık da biliyor musun?
Evet.
Hangi uygarlık diyeyim yani?
Selçuklu mezarları var buralarda. Belki çünkü burası tabii Selçuklu'dan çok öncesine dayanıyor bence.
Bak ha, ben sana burasını söyleyeyim. Burası hayvan, burası ahır. Nereden bunu eminim? Bak demir takmışlar. Bak böyle. Buralara hayvan bağlamışlar aşkım.
Olabilir.
Bak buralar hep böyle hayvanların otunu yemini verdikleri yer. Burası ahır. Zaten içeride bilmiyorum sen aldın mı?
Buraya az önce evimiz dedik ama.
Sen aldın mı ama sen kokusunu almamış olabilirsin ama ben kokuyu almıştım. Burası bence ahır olarak kullanılmış. Ha belki geçmiş tarihte buraya oydularsa yaptılarsa artık kim yaptı bilmiyorum ama belki farklı amaçla kullanmış olabilirler de burası tamamen ahır.
Olabilir. Çok mantıklı.
Hep demirler var.
<laughs>
Burası benim yuvam. Ben bir kaptan mağara adamıyım. Kaptanım. Aa, gel gel gel.
Hangi kaptan? Hangi kaptan?
Belgeseli başlıyordu gel.
<laughs>
Kaptan Van Dijk. Mağaralarına olduğu alanı bitirdik. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Aşağıki kısmı görelim.
Evet, yukarıda harabeler kaldı. Eski bir köprü var burada. O tarafa doğru gideceğiz ve yukarıda da bir kümbet var. Emir Kümbeti diye geçiyordu sanırım. Erece Arkeolojik Sit alanıdır.
Çok güzel bir köprüye benziyor değil mi?
Evet, yapısı çok güzel. Ben bu tarz köprüleri çok seviyorum ya.
Yapısı. Malabadi Köprüsü.
Evet, Malabadi Köprüsü'ne keşke gidebilsek.
Joje.
Yolumuzun üstünde bir yerde kalacak ama umarım uğrarız.
İnş. Evet, köprünün üstündeyiz. Şurası da kümbet dedikleri yer sanırım.
Neredeyiz aşkım?
Şu an Ahlat Selçuklu Mezarlığı'na geldik. Burası çok büyük bir alan bu arada.
Evet.
Yani çok büyük bir alanda hep böyle parça parça büyük mezarlar var. Kimlere ait olduğu yazıyor mu bakarız şimdi bu mezar taşlarında.
Selçuklu Meydan Mezarlığı diye geçiyor. Biliyorsunuz ki bu taraflar hep Selçuklu topraklarına aitti. O yüzden buralarda böylece komple mezarlar var. Üstlerindeki yazıyı okuyacak şey de yok zaten. Hani Türkçesini yazmışlarsa gösteririz ama.
Osmanlıca yazıyordur işte. Ya Osmanlıca da değil, Selçuklu onlardan da eski.
Evet.
Pardon.
Okumaya çalışırız ama zannetmiyorum.
Evet.
Şu arkamızda gördükleriniz bile mezar taşları. Burası komple böyle mezarlar şeklinde devam ediyor.
Bir gezelim bakalım ne göreceğiz.
Aynen öyle.
Yani burası böyle çok büyük bir alanda mezarlar olduğu için hep artık fazla oyalanmaya gerek yok herhalde hayatım.
Daha gidecek rotalarımız çok.
Evet, Nemrut'a gideceğiz şimdi.
Nemrut Dağı'na çıkacağız.
Akşam da bir planımız var. O yüzden buraya biraz kısa kesmek zorundayız.
Bu arada mezar taşlarını okuyamadık tabii ki. Az önce de gösterdim. Dili bize yabancı, bilmiyoruz.
Sadece o yönlendirmelerle işte Kadılar bölümü, bilmem ne bölümü falan diye böyle Türkçe yazılar yazmışlar. Öyle. Şimdilik burası bu kadar.
Burası çok büyük bir alan. Ya meydan mezarlığı diyorlar. Binlerce mezar var. Hani hepsini göstermemiz mümkün değil zaten. Hepsi aynı boyutta, aynı şekilde. Bazıları tabii yok olmuş. Bazıları net şekilde belli. O yüzden bir yürüyüş parkuru yapmışlar ki o mezarların üstüne de basılmasın diye. Bu yürüyüş parkunu dümdüz gidip geliyorsun ve bitiriyorsun bütün alanı.
Evet. Şimdi Büryancı'ya geldik. Burada sabahları büryan etini değerlendirmek amacıyla kullanılmadık bölgeleri afşor diye bir çorba yapıyorlarmış. Değil mi?
Tam bir değerlendirme yemeği ve bizden tam puan aldı.
Bir ye bakalım.
Yani bir poz ver.
İçinde böyle parça etler var. O oğlan daha doğrusu erkek keçi etinin kullanılmayan kısımlarını sabaha kadar kaynatıp ustalar az önce anlattılar bize. 2.30'da geliyorlarmış sanırım. Bir önceki gün akşam üstünden başlıyorlarmış. Gece 2.30'a kadar kaynatıyorlarmış. İnanılmaz bir böyle ilik kemik suyu lezzeti var.
Hah, şimdi benimki de geldi. Hop şöyle.
Sağ olun. Bunun adı neydi?
Of, elim yanıyor ha.
Adı neydi?
Şimdi ben de onu gömüyorum. Hadi afiyet olsun.
He, kızım ağzına bir lokma at ki. Öykü. Öykü bugün aç kaldı.
Ustayla beraber. Heh. Evet, büryan da geldi.
Evet, büryan geldi. Servisi şu şekildeydi şöyle. Ekmekler böyle bunun üstündeydi ve sıcacık ekmekler. Şöyle hemen bakıyorum.
Bir tadına bak hemen.
Ben ilk defa yiyeceğim. O yüzden şimdi yorumluyorum.
Evet.
Güzel.
O zaman afiyet olsun.
Afiyet olsun. Nemrut'tayız. Nemrut Krater Gölü'nün oraya geldik. İnanılmaz bir hava var. Çok temiz. Soğuk. <laughs> Soğuk hırka giydik çünkü burada bayağı esiyor. Şu an buraları keşfedeceğiz. Çok heyecanlı bir yolculuktu. Çünkü ilk defa böyle volkanik dağların oluşturduğu böyle parça parça göller vardı yolda. Git git bitmiyor. Sürekli yukarıdan görüyoruz ama bir türlü kıyısına ulaşamadık. Çok şükür geldik. Birazdan oradayız. Çok güzel ya renkleri. Oha.
Oo, harbiden var ya, harika ya.
Renkleri çok güzel ya.
Şöyle dağların arasında burası volkanik. Volkan zamanında patlamış. Burada çukur oluşturmuş. O çukur da zamanla sularla dolmuş ve böyle oluşmuş krater gölü. Gel. Ha, çek hayatım sen.
Evet, göle geldik. Çok güzel bir mavi tonu var burada. Böyle ara ara beyazlıyor. O kadar güzel, değişik değişik tonlar var. Burası Nemrut Krateri Gölü.
Şöyle bir gösterelim. Harika.
Harika. Evet, böyle zemin biraz yumuşak. Şöyle. Ayağımız içine gömülüyor. Hatta Oğuzhan'ın terlikleri batmış durumda.
Evet.
Çünkü balçık göl olduğu için buralar etrafı fazlasıyla balçık.
Taşlara basacağım ya. Kurumuş. Buralar aslında böyle muhtemelen öncelerden hep şeymiş. Yani belki kışın doluyordur. Şimdi bir yaza girdik ya, o yüzden belki kuraklıkta çekilmiştir. Böyle yani battım. Bayağı da kokulu bir çamur.
<laughs> Evet. <laughs> Olsun, sıkıntı yok. Evet, yine doğayı kirleten arkadaşları buradan esefle kınıyoruz.
Ben tutamıyorum çünkü.
Ne kadar güzel bir manzara, bakar mısınız? Böyle bir çukur olmuş ve burada göl var. Hop gitti. Bir dakika.
Şimdi burada bu kadar balık varken içim o kadar çok gidiyor ki bu balıklara böyle olta sallamak. Ama yasak.
Yasak, evet.
Yani yasak olmasa burada biraz takılırdık. Oltalar arabada biliyorsun.
Evet ama popülasyonu dengeleyemezdiler bence. Yasak olmasaydı.
Yani bilemiyoruz artık. Şu an bakınmakla yetiniyoruz.
Oho, balıkçıl kuşların seslerine bak.
Lan! Ne gülüyorsun lan?
<laughs> Gerçekten kahkaha atıyordu sanki.
Adam bana gülüyor ya. Lan!
<laughs>
Ufak ufak ne kadar çok balık var değil mi? Baksana.
Onlar anneannem derdi çömçe balığı diye. Bunlar şey oluyor diye biliyorum ben. Kurbağa yavrusu.
Hayır, bunlar değil hayatım o. Siyah oluyor onlar. Ben ufakken devamlı biz topluyorduk biliyorum dereden.
Değil mi?
Yok. Bunlar balık. Sadece balık. Kefal olabilir bunlar biliyor musun? Tatlı su kefali.
Olabilir.
Aha.
Evet, Bitlis turumuzun sonuna geldik. Merkezi gezdik. Tatvan'a gittik. Selçuklu mezarlarını ziyaret ettik. Ahlat'a gittik. Ahlat da zaten Selçuklu mezarlıkları. Ve en sonda Nemrut Dağı'nın Krater Gölü'ne geldik.
Nemrut Krater Gölü'ne geldik.
<laughs>
Burası çok harika bir doğa güzelliğine sahip bir yer.
Evet.
Suyu soğuk. Burada yüzenler var bildiğim kadarıyla ama biz öyle bir şeye cesaret etmedik.
Yok, ben edemem zaten.
Bu taraflara yolu düşenleri kesinlikle tavsiye ederiz buraya gelip gözlerine. Burada böyle örümcek adamlar var. <laughs> Onları bazı gördüm. O zaman videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bazı örümcek adamlar olabilir. Teşekkür ederiz. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız. Sizleri seviyoruz.
Abone olun lütfen. Görüşürüz.
Hoşçakalın.